Benim özellikle yani sormak istediğim bir soru bu. Diriliş Ertuğrul dizisinde yer aldınız. Orada Sultan Alaaddin karakterine hayat verdiniz.
Evet.
Yani bu karakteri hazırlanırken ne gibi zorluklar yaşadınız ya da nasıldı o e,
Tabii hem kostüm hem şey, e, Sultan Alaaddin karakteri gerçekten çok değerli ve çok zor bir karakter. Oynaması da zor ama bir o kadar da keyifli ve bir oyuncunun hayatında birkaç kez gelebilecek karakterlerden biri, onu söyleyeyim. Ben bu teklif geldiğinde Atina'da tiyatro oyununda oynuyordum, başrol. E, teklif gelince hemen kabul ettim. Bir kere hazırlık süreci de e, Metin hocamız var. Metin Günay o konuya çok hakim. O çok hazır, iyi hazırladı. Kostümü ekibi aylar öncesinden sizin kostümlerinizi dikmeye başlıyor. E, dolayısıyla çok değerli bir rol. Yaklaşık bir ayda araştırma yapma şansı buldum. Alaaddin Keykubat'la alakalı. Kendime göre de bir birazcık da şekillendirdiğini düşünüyorum. İnşallah da seyircinin hoşuna gitmiştir bu karakter.